Helikopterler, her taraf polis arabalarıyla dolu. Let's go. Protesto için hazırlanıyoruz. Pankartımızı yapıyor şu anda Nil Hanım. Eylül neredeymiş? Eylül'den de alalım pankartları.
Ee, geliyorlar onlar.
Gençler ve Genç Kalanlar Kulübü'nden bu hafta da merhabalar. Bu hafta aslında biraz böyle gergin geçiyor. Siz de televizyonlardan izliyorsunuzdur Amerika'da yaşanan olayları. George Floyd'un ölümünden sonra birçok insan protesto ediyor. Biz de şimdi çıktık evden katılmak için. Ee, Nil yanımda, eşim yanımda. Eylül sabahleyin çıkmıştı. Arkadaşlarıyla beraber katıldı. Bizim de bu protestodaki amacımız tüm insanların aynı haklara, aynı her şeye eşit olduğunu savunmak amacıyla biz bu protestoya katılıyoruz şu anda. Her tarafta insanlar, helikopterler, her taraf polis arabalarıyla dolu. Protestoyu size göstereceğim. Ters çevireyim.
Herifin arabasına
Evet. Tamam.
I can't breathe. Nil yazını göster. Boklu ama ben çirkin yazdı.
Evet, şu anda Santa Monica üzerinde yürümeye devam ediyoruz. Protesto devam ediyor. Daha önce de söylediğim gibi George Floyd'un öldürülmesiyle birlikte Amerika'da yüzyıllardır bastırılmış ve bütün hakları gasp edilmiş bu toplum isyan ediyor ve haklarını arıyorlar haklı bir şekilde. E, şu anda protesto görüldüğü gibi çok huzurlu. Hiçbir aşırılık yok. Herkes sadece yürüyor ve pankartlarını taşıyor. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar yani. E, sizin de bildiğiniz gibi ilk günlerde yağmalama olayları, yanan binalar, arabalar vardı. E, fakat bu protesto gösterilerinde şiddeti körükleyenlerin çoğunun ırkçı, aşırı sağcı oldukları düşünülüyor. Binaları kundaklayan, ateşe verenlerin beyazların üstünlüğünü savunan radikal uçlar olduğu söyleniyor.
Trump'ın da bunları desteklediği ve amacının ırkçılığı körüklemek olduğu apaçık ortada. Zaten bunu da attığı tweetlerden görebilirsiniz. En son elinde İncil'i alıp kilisenin önünde poz verdi. Hani bu da bazı dünya siyasetçileri gibi e, dini istismar ederek oy toplamaya çalışıyor. Fakat bu yapılan protestoların daha bilinçli ve organize bir şekilde aynı saatte buluşup mesela saf tutarak kortej oluşturması ve varış noktasında sözcülerin konuşması, taleplerini dile getirmeleri hani daha çok ses getirirdi. O yüzden e, pankartların hiçbirinde zaten görüyorsunuz talep yok. Yazılan bir tek I can't breathe, yani nefes alamıyorum. Black Lives Matter, fuck on iki var. Buradaki on iki de polis anlamına geliyor. Bu isyanın altındaki ana sebep gelir dağılımındaki adaletsizlik, eğitimdeki eşitsizlik, e, sağlıktaki eşitsizlik ve ikinci sınıf insan muamelesi yapılması insanlara. E, umut ediyorum ki en kısa zamanda hayat normale döner. Bu protestolar olumlu sonuçlar verir. Herkes sağlıklı bir şekilde evlerine geri döner. Helikopterler de yukarıda geziyor.
Well, you want me to? Black Lives Matter! Black Lives Matter!
Oh, thank you.
Hey.
Santa Monica'ya döndük.
Santa Monica'ya döndük.
Evet, insanlar su da dağıtıyor. Şimdi bir tane su aldım çünkü çok sıcak hava. Herkese yardım amaçlı su da veriyorlar. Şimdi yürümeye devam ediyoruz.
Yürü.
Haydi, let's go.
Woo!
Anyone need water? Yeah, let's go water.
No peace! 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 Breonna Taylor! Breonna Taylor! Breonna Taylor! Breonna Taylor! Black Lives Matter! Black Lives Matter! Black Lives Matter!
Şaka bir yana çoktan bu tarz eylemlere katılmamışız. Acayip havaya giriyor insan.
Biz de böyle yapamaz mıyız?
Yaparız. Arabamızla girelim.
Yeah.
Ben gelirim.
Let's get a car.
Polis arabaları da arkadan takip ediyor. Herkes pencerelerini böyle kontrplakla kapattı. Yağma olmasın diye. Evet, protestomuzu yaptık. Şimdi eve doğru yola çıktık. Sizin de gördüğünüz gibi bu aralar Amerika'nın gündemi protestolar. Herkes oraya akın ediyor. Korona ikinci planda kaldı. İnşallah bu protestolardan sonra korona ikinci bir pik yapmaz. Yani herkes şimdi onu bekliyor tabii. Çünkü o kadar kalabalık ki insanlar, bir de o kadar iç içe. Yani korkuluyor tabii ki de. Cengiz Sani Bey, görüşlerinizi alabilir miyiz bu konu hakkında?
otuz milyon, kırk milyon insan her gün el ele, kol kola, bağır, çağır. O on beş yirmi gün sonra eğer korona ilk günkü gibi hala etkisini gösteriyorsa demek ki çok büyük olaylar, vakalar olacak. Hani benim okuduğum son makalelerde ilk başlangıçtan bugüne korona on altı defa mutasyona uğramış. Yani şimdiki korona <laughs> ilk çıkan korona kadar güçlü ve saldırgan değilmiş. İnşallah öyledir.
İnşallah öyledir. Kimseye bir şey olmaz. Çünkü çok kalabalık gerçekten.
E, Paris'te falan da yüz binlerce insan İngiltere'de yürüdüler.
Protesto yaptılar değil mi?
Ya
Evet, şimdi eve gidiyoruz ama sonra ben bir Beverly Drive'a gideceğim. Oradaki görüntüleri size çekeceğim. Bugünkü protestoda yağmalamak yoktu. Herkes çok böyle sakin bir şekilde yürüyordu. Çünkü ilk gün yaptılar bu yağmalama olaylarını. Target diye bir dükkan var. Onun sahibi zaten en başta şey dedi. Karışmayın, açın kapıları, girsinler, istediklerini alabilirler, alsınlar. Mağazalardan aldıkları yiyecekleri kapıdaki protesto yapan insanlara dağıtıyorlardı. Hani böyle bir tarafları da var. Hatta şimdi bile biz orada yürürken e, su dağıtıyorlardı. E, böyle gofret gibi bir şeyler var işte. Onlardan veriyorlardı insanlara. Hani acıkan insanlar oluyor tabii, saatlerce yürüyorlar. Biz yarı yolda bıraktık. Çünkü onlar downtown'a gidiyorlar. Orada toplanacaklar. Hatta downtown'dan önce Hancock diye bir park yeri var. O parkta bizim mayor'ın e, evi varmış. O ilk önce onun evinin önünde biraz bir protesto yapıp sonra downtown'a doğru devam edecekler. Ee, haberci gibi oldum kendimi. Haberci gibi hissediyorum.
Buraya koyun para atalım mı?
Buraya koy para atalım. Şimdi Beverly Hills'teyiz. Ee, Beverly Hills'e geldik. Oradaki mağazaları size göstereceğim. Ama kesin eminim ki polisler duruyor. Caddeleri kapatmışlar. Ama belki yaya trafiği ne açıktır. Onları da biraz çekelim, görelim. Gerçekten burada neler oluyor birinci elden öğrenin. Evet, arabamızı park ettik. Şimdi Rodeo Drive'a doğru yürüyoruz. Hep eğlenceli videolar olmaz. Biraz da böyle hayatın gerçeklerini çekelim, görelim. Neler oluyor bakalım. Evet, şöyle şey yapayım.
Bulvar
Burası Bulvar Otel. Bulvar Otel işte suntalarla bütün camlarını kapattı. Karşısı Rodeo Drive. Polis orada duruyor. Ee, tabii bizim bilmiyorum ne kadar girmemize izin verir. Belki de hayır diyecek. Her yer suntalarla kapalı. Şöyle. Armilerimiz.
Ya şunu sen başla
Sokağa çıkma yasağı bugün her gün farklı saatte.
Kimse yok.
Her gün farklı saatte sokağa çıkma yasağı oluyor. Biraz sonra size telefonumu göstereyim. Telefonumda böyle görün. Biri diyor üçte, biri diyor birde, biri diyor akşam altıda. Diğeri onda. Gelen alarmları görmeniz lazım. Çok sessiz. Beverly Hills çok sessiz. Baksana. Çünkü burada road closed diyor zaten.
Tamam.
Böyle yani Rodeo Drive'a giremiyoruz. Kimse yok. Sadece polis arabaları var. Ve bayağı büyük bir çevresi kapalı yani. Girişler yasak. Evimizin yolunu zaten bulamadık ilk önce. Rodeo Drive'ı arkada bıraktık. Cengiz Sani, sizin de biraz yorumlarınızı alabilir miyiz bu konu hakkında? Siz neler düşünüyorsunuz?
Ya kimin ne istediği belli değil. Yani pankartlara bakıyorum. Siyahların hayatı önemlidir. Polislere küfür, George Floyd falan filan. Hani burada eşit adalet istiyorsan ona göre bir e, maddeler halinde bir şey yazarsın. Hükümete dersin ki yani bunları kalıcı olarak mesela işsizlik maaşı, Avrupa'da sosyal devletler işsiz insanlara işsizlik maaşı öder. E, bu kadar zenginsin, karşılıksız para basıyorsun, hala homeless dolu her taraf. Dünyanın en pahalı sağlık hizmetini alıyorsun. Kardeşim Türkiye gibi dünyanın en fakir, Küba gibi dünyanın en fakir ülkesi hastasına bedava bakıyor. Dünyanın en zengin ülkesinde hasta olursan hastaneye gidiyorsun, ilk önce kredi kartını alıyorlar elinden. Insurance soruyorlar. Yoksa yandın, hasta olmayacaksın Amerika'da. Ya böyle şeyler taleplerde bulunmaları lazım. Ama ne yapıyorlar? Siyahların hayatı önemlidir. Polislere küfür. Başka bir, bir şey görmedim ben. Herkes birbirine soruyor. Miting nerede? Bugün bize belki yirmi kişi miting nerede diye sordu.
Evet, o anlamda biraz kopukluk var yani. Bir türlü şeyi bağlayamıyorlar. Yani şu saatte şurada buluşalım ve miting yapalım. Amaçlarımızı teker teker yazalım kağıtlara, gösterelim. Ya da bir sözcüleri yok. Sözcüleri olsa hani sözcüler akşamları birlikte toplanıp neyi istediklerini, bugün neyi elde ettiklerine böyle bir oturup hani bakmaları lazım. Öyle herkes bir taraflara yürüyor yani burada.
Hükümetten istediklerini, olabilecek isteklerini bir liste yapar ve deklare eder hükümete. Bizim taleplerimiz bunlardır. Yani bir hafta oldu neredeyse, siyahların hayatı önemlidir. Başka bir şey görmüyoruz arkadaşlar.
Evet, bir protesto gününün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz hayatın içinden bir videodu. Bu hafta da sizlere Morgan Freeman'ın Bucket List diye bir filmi var. Onu öneriyorum. Ee, uzun zaman önce ben izlemiştim. Çok güzeldi. Keyifli bir movie. İzleyebilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgi, saygıyla hoşça kalın. Bye bye.